Herkese merhaba, BCN Ebeveyn Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün uzman klinik psikolog Meryem Karayaşar Ertan hocamla birlikte sizler için Ebeveynlik 101 girişi yapıyoruz. Hocam nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Melisa'cığım. Senin enerjinle ve güler yüzünle çok daha iyi oldum. Aslında çok güzel bir şeyin ilk adımını atıyoruz seninle bugün. Bu seride danışanlarımızı ve ebeveynlerimizi çok güzel içerikler bekliyor.
Bugünkü içeriğimizin konusu 2 yaş sendromu. Hocamla birlikte bugün 2 yaş sendromu sizlerle birlikte derinlemesine inceleyeceğiz. Hocam 2 yaş sendromuna bir giriş yapalım.
Çocukların en sevimli çağlarından birisi değil mi Melisa'cığım?
Çok sevimliler.
<laughs> Ben de özellikle yeğenimin 2 yaş sendromlarına da şahit olmuş biri olarak söylüyorum ki biraz ebeveynler için zorlu ama sonrasında acayip keyifli bir süreç. İstersen biraz bu dönemde çocuklardaki değişikliklerden bahsedeyim sana. Özellikle bağımsızlık arayışında olan o yaştaki çocuklarda ben merkeziyet başlıyor. Yani ben duygusu oluşuyor. Çevrende fark etmişsindir değil mi? Hep böyle ben, benim, ben yaparım.
Evet, aslında orada bir güç arayışı gözlemliyorum ben de çoğu zaman. Yani böyle benim çevremde olmalı ve ben yönetmeliyim gibi bir noktada olabiliyorlar.
Kesinlikle çok doğru gözlemlemişsin. Bu dönemlerde aslında kendilerini ifade etmeye çalıştıkları bir dönemde. Ebeveynlerin onlardan büyük olduğunu farkındalar ama kendilerini de artık ispatlamak istedikleri bir döneme geliyorlar ve kendi seçimlerini yapmak istiyorlar. Ama bu süreçte tabii ki ebeveynler biraz daha kontrolcü oldukları için biliyorsun 2 yaşındaki bir çocuğun da kendini çok kontrol edebilmesi mümkün değil.
Evet.
Çocuk kontrol mekanizmasının çalıştığı hissindedir. Aile tam olarak bunu yapamayacağını düşündüğü ve yardıma ihtiyacı olduğu dönemde olduğuna inanır ve işte burada çatışmalar başlar. Ailemizin o küçük bireyiyle küçük küçük tartışmalara başlarız.
Evet. Yani benim anladığım 0-2 yaş bebeklikten çocukluğa geçiş. Burada ebeveyn çocuğu bebek olarak hala göremiyor.
Evet, aslında ilk çocukluk döneminde bitimi biliyorsun 2 yaş.
Evet.
Yani artık çocuğun biraz daha özellikle yürümeye başladığı dönem olduğu için, aynı zamanda da konuşmaya başladığı dönem olduğu için kendisini sıklıkla ifade etmek ister. Her şeyi kendisi yapmak ister ki biz biliyorsun danışanlarımıza da hep şey öneririz. Hani en azından yemek yerken kendileri yemeye çalışsınlar. Çocuğun daha kolay yiyebileceği, tek başına yapabileceği şeyler olsun diye ve bu şekilde yönlendirmeler yapıyoruz. İşte bu süreçteki minnoşlarımız istiyorlar ki her şey onların etrafında dönsün ve kendileri buna hakim olsunlar.
Evet, aslında bir benliğe geçiş süreci gibi. Yani kıyafetlerini kendileri seçmek istiyorlar. Ama burada tabii bir faktör giriyor devreye, korumacı ebeveyn. Korumacı ebeveynle ilgili düşünceleriniz neler hocam?
Çok haklısın Melisa. Çünkü burada aslında ebeveynlerin yapabileceği en kolay şey çocuğun kontrollü seçim hakkını sağlamak. Mesela işte bugün mavi tişörtünü mü giymek istersin yoksa kırmızı tişörtünü mü giymek istersin? Küçük seçimlerle, yani gerçekten çocuğun da aslında karar verdikten sonra zarar görmeyeceğinden emin olduğumuz şeyleri yaptırırlarsa hem çocuk bunun rahatlığını yaşar hem de ebeveyn biraz daha kendini rahat hisseder.
Bizde tabii ki bir de biliyorsun ki Türk halkında böyle geçmişten gelen bir şey var, nasihatçilik. Ebeveynlerin aslında çocuklarına küçük yaştan itibaren nasihat verdiğini görüyoruz. Bir kere ebeveynler olarak bundan tabii ki vazgeçeceğiz.
Hocam ben yaptım o yapmasın bakış açısıyla aslında kötü bir niyet yok, tamamen iyi niyetle yapılan davranışlar ama tabii çocuk orada kendine ait bir alan oluşturmaya çalışıyor. Ama ebeveyn onu korumak için o alana her türlü müdahale yapıyor.
Evet, evet, ne yazık.
Bunu engellemek biraz zor ama tabii bizim tavsiyelerimizle olabilir.
Tabii ki. Aslında anahtar kelime daha var. Mesela yapılan araştırmalarda en çok ebeveynlerin 2 yaşındaki çocuklarına kullandığı kelime hayır kelimesiymiş, biliyor musun? Yani her şeyde hayır, ona dokunma, hayır. Yani çocuk her hareket ettiğinde ve bir şey gerçekleştirmek istediğinde hayır kelimesiyle karşılaşınca tabii ki agresyonlar başlıyor biliyorsun.
Burada hayır demek yerine ne yapabilir sizce hocam peki?
Biraz daha yaptığı davranışın sebebini anlatmak gerekiyor. Çünkü zaten çocuk eğer engellenirse öfke nöbetleri, ağlama nöbetleri gibi ve inatlaşma gibi tabii ki süreçlere giriyor ve burada da karşılıklı tabii ki agresif durumlar başlıyor. Onun yerine hani evet bunu tek başına yapmak istediğini anlıyorum. Bunun için öfkelendiğini de anlıyorum. Daha doğrusu buna kızdığını da anlıyorum. Ama bu süreci işte bu şekilde yapacağız. Bunu deneyeceğiz ama bir süre sonra senin dediğin şeyi de deneyeceğiz. Şimdi bu cümleler şey gibi gelebilir dışarıdan dinlendiğinde. Hocam işte çok büyük biriyle mi konuşuyoruz? 2 yaşındaki bir çocukla konuşuyoruz. Ama inanın dili öğrendikten sonra, yani dili algılamak, konuştuğunuz eğer anlıyorsa artık çocuğunuz, bu cümlelerde onda bir karşılığı olan cümleler olacaktır.
Evet hocam.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor Melisa'cığım.
Kesinlikle katılıyorum. Hocam bir de hayır bunu yapmamalıyız değil de sürekli bir birlikte olma hali var ebeveynlerde. Hani orada çocuk zaten bir ben olmaya çalışırken bir de ebeveyn orada hayırı birlikte hayır olarak gösteriyor. Burada nasıl yaklaşılabilir?
Aslında en başa geliyoruz. Hani dedik ki benlik duygusu, yani çocuğun ben merkezli olduğu dönemden bahsediyoruz. Burada biz birazcık çocuk için itici olacaktır. Yani çocuğun ben duygusunu, benlik duygusunu kabul eden bir yaklaşımla ilerlememiz her iki taraf için de biraz daha rahat olacaktır diye düşünüyorum.
Evet hocam, o zaman hayır biz yapmıyoruz değil de bunu yapmak şu an için doğru değil diyeceğiz hocam.
Evet, aslında neden sonuç ilişkisiyle bir şeyleri anlatmak gerekiyor. Belki bizim anlattığımız her neden sonuç ilişkisini algılayamayabilir. Ama unutmayalım ki çocuğumuz hep 2 yaşında kalmayacak, değil mi?
Evet.
Büyüyecek ve bunların hepsi aslında ilerleyen yaşları için birer tohum olacaktır.
Evet, yani daha uzun cümlelerdense daha kısa, onun anlayabileceği bir dilde ama daha nezaketli bir cümle.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten hayattaki en büyük nezaketi çocuklarımız hak etmiyor mu Melis?
Evet, haklısınız. BCN Ebeveyn Akademi'de bugün sizlerle 2 yaş sendromunu işledik. Meryem Hocama çok teşekkür ederim katkıları için.
Ben teşekkür ederim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi, sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın ve lütfen arkadaşlarınıza gönderin ki onlar da bundan faydalanabilsinler.